12 aylık finansal tablo Excel programının tanıtım videosuna hoş geldiniz. Sizlere Excel'in işleyişini ve nasıl kullanılmasıyla ilgili birkaç bilgi vermek istiyorum. İlk öncelikle Excel programının giriş sayfası bulunmaktadır ve giriş sayfası üzerinden diğer hesaplama tabloları ve grafiklere kolay bir ulaşım sağlanmaktadır. İlk başta şirketin <clears throat> tabii bu programımız aylık raporlama vermektedir ve bunun yıllık raporlama verecek formatında olan programları da bulunmaktadır. Daha çok programımız finansal analiz, yöneticilere, yurt dışı ortaklara, CFO'lara kullanması amacıyla hazırlanmış bir programdır. Birçok amaçla da kullanılabilir. Özellikle bu programı yaparken bir normal hesap dönemi ve özel hesap dönemine olan şirketlerin <clears throat> varlığını kabul ederek yapmış olduk. Özel şirket diyelim ki denetim yılımız 2024. Biz normal hesap döneminde olduğumuz için bu kısmı 1 olarak seçiyoruz. Eğer özel hesap dönemi isek ve başlangıcımız Nisan ayı ise ona göre burada revize yapıyoruz ve tüm Excel programı kendini o şekilde ayarlıyor. Biz normal şirket olarak düşündüğümüz zaman buraya 1 olarak işaretliyoruz. Analiz ayımızı da diyelim ki hangi ay yapalım? Nisan ayı yapalım. Tamam. Öncelikle şu kısımlardan Excel'in tüm sekmelerine kolayca ulaşabileceksiniz. Daha sonra şurada şirketin bir yıllık dönem içerisinde bulunduğu dönemler var. Dediğim gibi burayı özel hesap dönemine göre belirlediğimiz zaman bu kısımlar revize oluyor. Burada da şirketin <clears throat> öncelikle finansal tablolarını tanıyalım. Finansal tablolarını tanımadan önce biz bu Excel'i aldık ve <clears throat> kullanmak istiyoruz. İlk önce ne yapmamız lazım? Tabii ki mizan girişlerini yapmanız lazım. Diyelim ki yıl sonundayız. 12 aylık. Aylık mizanlarınız tabii kümülatif olacak şekilde 1 1 30 01 1 1 28 02 olacak şekilde kümülatif şekilde alacaksınız ve mizan girişleri kısmına şuradan da ulaşabiliriz. Geri gidiyoruz. Bu şekilde giriş yapıyorsunuz. Birinci ayı silmiştim. Devam ediyorum ana sayfadan. Diyelim ki ikinci ay. İkinci ayda bakın formatı görüyorsunuz değil mi? Kebirli mizan koyuyoruz. Borç alacak bakiye verecek şekilde oluşturuyoruz. Bu mizanda bilanço denkliğinin sağlanması için tabi aylık kayıtlarda bilanço oluşturmamış olabilirsiniz ama ben burada da Excel üzerinde manuel nasıl oluşturulur onu da göstereyim. Diyelim ki siz altılı gruplarınız 590-91'e yansımadı. Direkt bu kısımları toplayarak elde ettiğiniz sonucu 590 bakiye verecek şekilde 91'e aktarabilip bilanço denkliğini bu şekilde sağlayabilirsiniz. Şu an bilançoda denkliğimiz bulunmakta. Şuradaki fark kısımları 0. Daha sonra burada diyelim <clears throat> hazırladınız ya da yeni bir Excel'e başlayacaksınız. Direkt otomatik silebilirsiniz. Bu kısmı da sağlıyor size.
Bu kısımların, mizan giriş kısımlarının tamamının doldurulduğunu varsayıyoruz. Tabi burada önceki yıl girişleri de var. Bu özellikle fon akım ve nakit akışı tablosunun hesaplanması kısmı için oluşturulmuş. Diyelim 2024 yılında raporlama alacağız, uygulama yapacağız. Ne yapıyoruz? 31.12.2023 datasında buraya giriyoruz. Daha sonra her zaman ana sayfaya girelim. Ne yapacağız? Şimdi biz tüm datalarımızı giriş yaptık. Bakıyoruz burada karşılaştırmalı bir bilanço 12 aylık şeyde size veriyor. Ve burada filtreleme özelliği var. Filtreleme özelliğini kullanarak da boş alanları şey yapıyorsunuz, filtreliyorsunuz. Burada da denetim dönemi 4 seçtiğim için denetim dönemi bilançosunu veriyor. Bu hesaplamalarımızda işine yarayacak. Bir önceki yıl 31.12.2023'ün datasını veriyor. Bu da artış azalış. Bir de bu artış azalışı burada bilanço grafiksel yorumunu görebiliyorsunuz. Daha sonra karşılaştırmalı bilançodan sonra ne geliyor? Gelir tablosu. Yine gelir tablosunu da bakın şu an USD olarak bakın onu da anlatayım hazır yeri gelmişken. Döviz türü USD diyor. Burada tabii döviz türünü <clears throat> TL ve dövizli olarak seçebiliyoruz. Mesela ben burada evet seçeneğini kullandığım için karşılaştırmalı gelir tablosunda dövizli bilanço gelir tablosu veriyor. Ben buraya eğer hayır dersem ne yapacak? Tekrar geldiğiniz zaman bu TL'ye dönecektir. Tabii burada belirlediğimiz kurlara göre de döviz miktarları belirlenecektir. Daha sonra genel bir dashboard kısmımız var. Bu dashboard kısmımız verileri nereden alıyor? Bilanço, gelir tablosu ve cari rasyolar üzerinden önemli gördüğümüz bazı kısımları alıp bize analiz ediyor. Daha sonra cari rasyoların grafiksel analizini de daha net bir şekilde biz mesela şu an 4. ayı seçtiğimiz için ana sayfada bakın 4. ayın bize grafiksel yorumunu yapacak. Aynı dashboard'da da öyle bak değiştirdim. 7. aya çevirdim. Burada da cari rasyoları 7. aya çevirdiğim için ne yapıyor? Bana 7. ayın likidite oranları, finansal yapı oranları, karlılık, devir, işte Z-skor analizine kadar yapıyor. Daha sonra <clears throat> cari rasyo grafiksel analizi yaptıktan sonra bu gelir tablosu analizi de yapabilirsiniz. Burada kar marjlarını, ne kadar kar etti brüt kar, yıllara göre bakın renklendirmeler var. Kar marjlarını da bu şekilde görebilirsiniz. Daha sonra neyimiz var? Önemli bir analizimiz var. Ben de bunları denetimde önemli olduğunu bildiğim için net satış, maliyet, stok, net satış, faaliyet gideri önemli kalemler. Net satış ve finansman giderlerinin size seyrini gösteriyor. Yani siz burada neyi anlamış oluyorsunuz? Aylar itibariyle kar maliyet oranlarım, kar net satış oranlarım nelerdir? Faaliyet giderlerim net satışın yüzde kaçını oluşturmaktadır? Yine finansman giderlerim artmış mı, azalmış mı? Net satışa oranla ne kadardır? Bunu siz de rakamsal bir analizini yapıyor. Aynı şekilde grafiksel analizi de bu şekilde görmüş olup yorumlama yapabiliyorsunuz. Tabii biz bu Excel'imizi yaptığımızda bu kısma kadar yapmıştık. Daha sonra ne yaptık? Bu Excel'e nakit akış tablosu ve fon akış tablosunu da ekledik. Önemli gördüğümüz için. Nakit akım tablosu da çok sade olacak şekilde şu kısımları yine bilanço gelir tablosu üzerinden karşılaştırmalı olarak alıyor. Şu an 7. ayın analizini yapıyor. Şu kısımları manuel olarak giriş yapıyorsunuz. Şu an baktığınız zaman dönem zonu 478. Şurada fark var. Tam dengelenmemiş. Ama bunu ne yapıyorsunuz? Nakit akışı olarak görüyorsunuz. Daha sonra nakit akışında dashboard'unu bu şekilde bakın. İşte operasyonelden nakitler ne kadar, yatırım faaliyetlerinden eksiye düşmüş, finansaldan artıya düşmüş. Nakitin aylar itibariyle bakın grafiksel olarak çizgisini görüyorsunuz. Yine buranın grafiksel, rakamsal büyüklüğünü görüyorsunuz. Nakit akış rasyolarını veriyor. Nakitin aylar itibariyle dökümünü veriyor. Daha sonra Excel'imize tabii fon akım tablosuyla devam ediyoruz. Fon akım tablosu da nedir biliyorsunuz? Bir işletmenin belirli bir dönemde fon kaynaklarını nereden sağladığını ve bu fonları nerelerde kullandığını gösteren bir mali tablodur. Bunu da işte biz ne yaptık? Şu an 7. ayı seçtiğimiz için şirketin 7. ayına göre nakit benzerleri, işte fon kullanımları ve fon kaynaklarını bakın size gösteriyor. Daha anlaşılır kılmak adına da burada fon akım dashboard'unda da işte fon kullanımları, kebir ana bazda, detay bazda ve rakamsal bazda dashboard'da görebilirsiniz. Excel'imizin genel anlamda işleyişi bu kadardır. Faydalı olacağını düşünüyorum. Böyle de bir video hazırlama ihtiyacı duydum. Herkese teşekkür ediyorum.